Merhaba sevgili gençler. Din kültürü yazılı sorularının çözümüyle karşınızdayız. 4. sınıflar için hazırlanmış 2. dönem 1. yazılı soruları. Karma bir sınav arkadaşlar ve yeni hazırlanmış çok güzel bir sınav. Lütfen sonuna kadar bizi takip edin, not alın ve yazılılarınızda siz de bizi takip eden diğer arkadaşlarınız gibi 100 alınız. Evet, yorumlarınızı esirgemeyin, like'larınızı esirgemeyin ve bir de abone olmayı lütfen unutmayınız. Doğru yanlış sorularımızla hemen başlayalım. Önce şöyle kalemimizin rengini aykırı bir renk yapalım. Mavinin dışında, kırmızının dışında yeşil yapalım. Evet. Bozulmadan günümüze kadar gelen tek ilahi kitap İncil'dir diyor. Bu doğru bir bilgi mi arkadaşlar? Elbette ki yanlış. Bozulmadan gelen tek kitap Kur'an-ı Kerim'dir. İkinci sorumuz. Kur'an'da yalnızca ahlak kuralları ile ilgili bilgiler vardır. Kur'an'da sadece ahlak bilgileri yoktur arkadaşlar. Hangi tür bilgiler vardır Kur'an-ı Kerim'de? Hukuk, ibadet değil mi? İnanç, ahlak bilgileriyle doludur. Yani bu da yanlış, sadece ahlak yoktur. Üçüncü sorumuz, Medine'de inen ayetler daha çok günlük hayatı düzenleyen kurallarla ilgilidir diyor arkadaşlar. Medine'de 28 tane sure inmiştir arkadaşlar. Daha çok ibadet ve hukuk kurallarıyla alakasıdır Medine'dekiler. Mekke'dekiler ise inanç ve ahlak kurallarıyla alakalıdır. Yani bu da yanlış bir bilgidir. Medine'de inenler ibadet ve hukuk kurallarıyla alakalıdır. Ne diyor? Günlük hayatı düzenleyen kurallarla ilgilidir ama Mekke'dekilerde ne vardır? Ahlak kuralları, Medine'dekiler hukuk ve ibadet vardır. Günlük hayatı düzenleyen ahlak kurallarını mı kabul edeceğiz burada? Hukuk kurallarını mı? Elbette ki ahlak kuralları Mekke'dekiler ahlak kurallarıdır. Yani buna da yanlış diyeceğiz. <clears throat> Kur'an'ın en önemli amacı insanların sağlam bir inanca sahip olmalarıdır. Evet, burada doğru arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim'de her surenin başında besmele bulunur. 114 tane sure vardır arkadaşlar. 114 surenin başında da besmele var mı? Hayır. 113'ünün başında vardır arkadaşlar. 113. Tevbe suresi. Tevbe suresinin başında besmele yoktur. Tevbe suresi besmele ile başlamaz sevgili arkadaşlar. Yani ne olacak? Bu da yanlış. Kur'an'da toplam 114 tane ayet vardır diyor. Hayır, 114 tane sure vardır arkadaşlar. 6666 ayet olduğu var kabul edilir. Yani yanlış. Bir sonraki sorumuz, sureler adlarını surenin içinde geçen olay, konu veya isimden ve kişiden alır. Bu doğru mu? Evet, bu doğrudur arkadaşlar.
Geçelim bir sonraki sorumuz. Kur'an-ı Kerim'de 30 cüz vardır. Evet, her cüz 20 sayfadan oluşur. Kur'an-ı Kerim 600 sayfadan ibaret olduğunu kabul edersek bu da doğru bir bilgidir. Sonraki soru, Kur'an-ı Kerim'in başında hatim duası bulunur. Hatim duası bulunmaz arkadaşlar Kur'an-ı Kerim'in sonunda. Hatim, Kur'an-ı Kerim'in baştan sona okunmasına denir ve başında da hatim duası yoktur. Yani yanlış bir bilgidir. Son doğru yanlış sorumuz, Kur'an'ın her sayfasına hizb denir. Evet, okunması ve ezberlenmesi, öğrenilmesi kolaylaştırılsın diye bölümlere ayrılmıştır. Her bölümde 10 sayfaya ayrılmıştır ve buna hizb denir arkadaşlar. Bu doğru bir bilgidir. Evet, doğru yanlış sorularımız bitti. Şimdi bir sonraki soru türümüz olan boşluk doldurma sorularımız varmış arkadaşlar. Şu gördüğünüz kelimeleri boşluklara doldurarak cevaplayınız şeklinde soru sorulmuş. Yapalım hemen. Bakalım, Kur'an'ı yazıya geçiren sahabelere ne denir arkadaşlar? Yazıya geçiren vahiy katipleri değil mi? Vahiy katipleri denir. İkinci sorumuz, Kur'an'ın karşılıklı olarak okunmasına ne denir arkadaşlar? Mukabele denir. Mukabele. 3. Kur'an'ın baştan sona hepsinin okunmasına az önce söylemiştik değil mi? Neydi? Hatim. Hatim denir. 4. Kur'an'ın toplatılmış ilk haline ne denir arkadaşlar? Mushaf denir değil mi sevgili gençler? Mushaf denir. Kur'an-ı Kerim'in surelerini meydana getiren her bir cümlesine, evet, her bir cümlesine biz ayet diyoruz değil mi sevgili gençler? Ayet. Ayet denir. Kur'an-ı Kerim'in ayetlerden oluşan her bir bölümüne biz sure diyoruz. Sure adı verilir. Kur'an-ı Kerim'in başka dillere çevrilmesine meal denir. Sureyi de çizelim. Evet, meal. Mesela Kur'an meali denir. Ne demektir? Kur'an'ın tercümesi demektir meal. 8. Kur'an'da ayetleri birbirinden ayıran işaretlere, evet, ayetler okunurken belli bir süre beklemek gerekiyor arkadaşlar. Bu beklemeye secavat yani durak denir değil mi? Secavat.
Durak ya da secavat denir. Nerede var mı durak? Evet, şuradaymış. 9. Kur'an-ı Kerim'in 20 sayfasından oluşan her bir bölümüne cüz adı verilir sevgili gençler. Evet, gördüğünüz gibi gerçekten güzel ve bilgiyle dolu bir sınav. Mutlaka bu çıkacaktır. Lütfen not alın sonuna kadar. 10. Kur'an'ın tamamını ezbere bilen kişilere hafız denir arkadaşlar. Hafız. Hafız denir. Evet arkadaşlar, boşluk doldurma sorularımızdan da bir şey kalmadı. Vahiy silmemişiz. Evet. Vahiy nerede vardı? Vahiy boşta kalan, vahyin cevabı yok değil mi? Yok. Evet arkadaşlar, bitti. Şimdi geçelim. Burada ne varmış? Klasik sorular varmış iki tane. İlahi kitapları ve gönderildikleri peygamberleri yazınız diyor arkadaşlar. İndiriliş sırasına göre yazalım biz. Birincisi inen arkadaşlar Tevrat'tır. Tevrat kime indirilmiştir? Hazreti Musa'ya indirilmiştir. İkinci inen arkadaşlar Zebur'dur. Zebur. Zebur kime indirilmiştir sevgili gençler? Hazreti Davut'a indirilmiştir. Üçüncü inen sevgili gençler İncil'dir. Kime indirilmiştir? Hazreti İsa'ya indirilmiştir. Dördüncü indirilen ise bizim kutsal kitabımız olan Kur'an-ı Kerim'dir. Kime indirilmiştir? Hazreti Muhammed. Evet. Bu soruyu da cevaplandırdıktan sonra Kur'an'ın başlıca özelliklerinden 4 tanesi istenmiş. Kur'an'ın birçok özelliği var. Biz size 4 tanesini yazalım arkadaşlar. Öncelikle en önemli özelliklerinden biri nedir? İslam'ın kutsal kitabı olması arkadaşlar. İslam'ın kutsal kitabıdır. Hazreti Muhammed'e indirilmiştir. Ve evet, bütün insanlığa aittir. Yani evrenseldir. Başka arkadaşlar, Arapça indirilmiştir değil mi? Arapça indirilmiştir. Birçok özelliği vardır arkadaşlar. Mesela 114 suredir. Bu da bir özelliğidir. 6666 Ayettir. 23 yılda inmiştir. İşte böyle uzar gider bu özellikler arkadaşlar. Siz de mesela şunu da yazalım. 30 cüzdür. Değil mi arkadaşlar? Bunlar hangisi aklınızda kalırsa onu rahatlıkla yazabilirsiniz. Kur'an-ı Kerim'in özellikleri. Evet, geçelim bir sonraki soru. Burada ne var? Bir eşleştirme var gördüğünüz gibi. Bu eşleştirmeyi beraberce yapalım. Rengimizi değiştirerek. İlk peygamber kimdir arkadaşlar? İlk peygamber Hazreti Adem nerede? Şurada gördüğünüz gibi. Bir getirdik, yazdık. Yüce Allah'ın mesajlarını peygamberlerine bildirmesine ne denir arkadaşlar? Bakalım nerede? Vahiy, vahiy. 2'yi getirdik, buraya yazdık. İlk vahiyin geldiği yer neresidir arkadaşlar? İlk vahiyin geldiği yer Hira mağarasıdır değil mi? Nur Dağı Hira mağarasıdır arkadaşlar. 3, 4. Vahiy getirmekle görevli melek Cebrail nerede? Evet, 4 Cebrail. 5. Kur'an-ı Kerim'deki en uzun sure Bakara suresini bulalım. Hemen karşısındaymış zaten. 5. Kur'an'ı kitap haline getiren sahabe kimdir arkadaşlar? Kur'an'ı kitap haline getiren kimdi sevgili gençler? Hazreti Ebu Bekir mi? Hazreti Osman mı? Hazreti Ebu Bekir nerede? 6. Hata yapmayalım. Evet, 6. 7. Kur'an-ı Kerim'in ilk suresi. Evet, inen ilk suresi demiyor. İlk suresi Fatiha suresidir arkadaşlar. 7 idi değil mi? 7. İnen ilk suresi Alak'tır ama Kur'an-ı Kerim'de yer alan ilk sure Fatiha'dır. Unutmayalım, karıştırmayalım. Kur'an'ı toplayan ve çoğaltan komisyonların başkanı. Evet, çoğaltan kişi demiyor. Komisyonların başkanı kimdir arkadaşlar? Çoğaltan Hazreti Osman'dır. Ama bu komisyonun başında Zeyd bin Sabit bulunur değil mi arkadaşlar? 8. Kur'an-ı Kerim'in son suresi Nasr suresidir arkadaşlar. 9. Kur'an'ı çoğaltan sahabe. Evet, Hazreti Osman işte burada. 9, bu 10 olacak. Kur'an-ı Kerim'deki en kısa sure Kevser suresi nerede? 11. Son peygamber Hazreti Muhammed 12. Evet, sorumuzu da güzelce cevaplandırdıktan sonra şöyle son bir defa bir bakın. Siz videoyu durdurarak da tabii not alabilirsiniz arkadaşlar. Evet, geçelim sonraki soru türümüz neymiş? Çoktan seçmeli sorular. Bakalım karşımıza neler çıkacak. Kur'an kaç yılda tamamlanmıştır? Yaklaşık 23 yılda tamamlanmıştır arkadaşlar. Doğru cevap B seçeneği. 2. Kur'an-ı Kerim hangi gecede indirilmeye başlanmıştır? Kadir, Miraç, Beraat, Regaib gecesi. Evet, Kadir gecesi indirilmeye başlanmıştır. Biliyorsunuz sevgili gençler, değil mi? Doğru cevap A seçeneği.
3. Aşağıdakilerden hangisi Kur'an'ın gönderildiği dönemde Arabistan'da yaşananlardan değildir? Yani Arabistan'ın bir özelliği değildir o dönemde. Kadınlara çok değer veriliyordu. Hayır, kesinlikle yanlış. Kadınlara hiçbir şekilde değer verilmiyordu. Güçlüler zayıfları eziyordu. Evet. İnsanlar putlara tapıyordu. Evet. Sosyal ahlaki sorunlar çoktu. Evet. Ama kadınlara değer verilmiyordu. 4. Hazreti Muhammed'e gelen ilk vahiy aşağıdakilerden hangisidir? Alak suresinin ilk 5 ayetidir arkadaşlar. Doğru cevap A seçeneği. 5. sorumuza geçelim. Yukarıdaki ifadelerden hangisi ya da hangileri doğrudur? Bakalım arkadaşlar. Kur'an indikçe yazıya geçirilmesi Kur'an'ın bozulmasını önlemiştir. Evet, bu doğru. Günümüze kadar gelmesini kolaylaştırmıştır. Evet, bu da doğru. Yazıya geçirildiği için hem bozulması, unutulması önlenmiş, hem günümüze kadar gelmesi kolaylaştırılmış. Anlaşılmasını zorlaştırmıştır. Hayır, olmaz. 1 ve 2 doğru arkadaşlar. Nerede 1 ve 2? C seçeneği. 1 ve 2 doğru. 3 yanlış. Anlaşılmasını zorlaştırmamış, kolaylaştırılmıştır yazıya geçirilmesi. Geçelim 6. sorumuzu. Kur'an'ı ezbere bilen sahabelerin savaşlarda ölmesi hangi tedbirin alınmasına sebep olmuştur? Elbette ki Kur'an-ı Kerim'in ya toplatılıp yazı haline getirilmesi nerede var? Evet, Kur'an-ı Kerim'in toplatılması ve yazıya geçirilmesi olacaktır aslında. Nerede çoğaltılması, ezberlenmesi, Kur'an'ın anlaşılması. Aslında burada en doğru cevap Kur'an-ı Kerim'in yazılı kitap hale getirilmesi, ama burada toplatılıp kitap haline getirilmesi demesi gerekiyordu sorunun. Daha sağlıklı bir cevap olurdu ama doğru cevap B seçeneği. 7. Kur'an'ın evrensel bir kitap olması neyi ifade etmektedir? Kur'an'ın evrensel bir kitap olması arkadaşlar tüm insanlığa ait olması, tüm insanlığa gönderilmiş olmasını ifade eder. Doğru cevap A seçeneği olacak. 8. Kur'an hangi dilde gönderilmiştir? Türkçe, İngilizce, Almanca, Arapça. Biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim Arapça olarak indirilmiş. Doğru cevap D seçeneği. 9. Lokman oğluna öğüt vererek yavrucuğum Allah'a ortak koşma. Doğrusu şirk büyük bir zulümdür demiştir. Yukarıdaki ayette Hazreti Lokman oğluna neyi tavsiye etmektedir? Allah'ın birliğine inanmayı, namaz kılmayı, insanlara yardımcı olmayı, her zaman dürüst olmayı. Elbette ki Allah'a şirk koşmamak, Allah'ın tek olduğuna, yani bir olduğuna, birliğine inanmayı tavsiye etmiştir arkadaşlar. Geçelim 10. sorumuza. Yavrucuğum, namazı kıl, iyiliği emret, kötülükten vazgeçirmeye çalış, başına gelenlere sabret. Lokman suresi yine arkadaşlar. Yukarıdaki ayette aşağıdakilerden hangisi tavsiye edilmektedir? Ne diyor? İyiliği emret, kötülüklerden vazgeçirmeye çalış, başına gelenlere Sabret diyor, namaz kıl. Ne diyor bakalım? Namaz kılmak, hangisi tavsiye etmek? Temiz olmak, iyiliği emretmek, sabırlı olmak. Hangisini edilmemiştir? Özür diliyorum çünkü baktığımızda birçok cevap var. Hangisi tavsiye edilmemiştir? Sabırlı olmak tavsiye edilmiştir. İyiliği emretmek tavsiye edilmiştir. Namaz kılmak tavsiye edilmiş. Ama temiz olmayla alakalı hiçbir şey yok. Doğru cevap B seçeneği. 11. Kur'an'ın ilk inen ayetinde aşağıdakilerden hangisi emredilmektedir? Namaz kılmak, doğru söylemek, okumak, temiz olmak. Evet, ilk ayet nedir arkadaşlar? Yüce Rabbin adıyla oku. Yani oku emri vardır. Doğru cevap C. 12. Kur'an-ı Kerim neden bir seferde değil de parça parça indirilmiştir arkadaşlar? Kur'an-ı Kerim'in daha rahatlıkla anlaşılması, daha kolay öğrenilmesi için birden indirilmemiştir. O yüzden parça parça indirilmiştir. Öyle bir seçenek arayacağız. Sadece peygamberimize geldiği için hayır, Müslümanlar daha kolay anlayıp emirleri rahatlıkla uygulasınlar diye. Evet arkadaşlar, doğru cevap B seçeneği. Evet arkadaşlar, sınavımız burada sona erdi. Lütfen kanalımıza abone olun ve videolarımızı beğenmeyi unutmayınız. Bir sonraki sınavda görüşmek üzere. Hoşça kalın, başarıyla kalın ve bizimle kalın sevgili gençler.